Tarih boyunca yükselen her büyük medeniyetin, bir gün yıkılacağı neredeyse kaçınılmazdır. Güç ve zenginlikle zirveye çıkan imparatorluklar, iç ve dış sebeplerle, genellikle beklenmedik şekilde çöküşe sürüklenmiştir. Roma İmparatorluğu'nun çöküşü, Osmanlı'nın dağılması, Sovyetler Birliği'nin dağılması gibi büyük tarihsel olaylar, benzer nedenlere dayanır. Peki, bir ülkeyi zayıflatmak, içten içe çökertmek ve sonunda tamamen yok etmek için hangi adımlar izlenmiştir? Bugün, tarih boyunca sıkça görülen bu yıkım reçetesinin on adımını keşfedeceğiz. İşte, bir ülkenin sonunu getiren etkenler. Çöküşün başlangıcı, liderlik sisteminde başlar. Bir ülkenin sonunu getirmek istiyorsanız, önce yönetimde tüm yetkiyi tek bir kişinin elinde toplamaya çalışmalısınız. Bu lider, başlangıçta halkın gözünde bir kurtarıcı, adeta ulusun tüm sorunlarını çözecek bir kahraman olarak görülür. Halk, ona büyük bir güven ve bağlılık duyar, adeta kendilerini ona teslim eder. Ancak bu güçlü lider, zamanla etrafındaki tüm kontrol mekanizmalarını ortadan kaldırır, kendisine eleştiri yönelten ya da hesap soran her sesi susturur. Yasama ve yargı gibi denetleyici kurumlar güçlerini kaybeder ve liderin sözünden çıkmaz hale gelir. Artık her şey liderin iki dudağının arasındadır. Bu durum, demokrasinin temel yapı taşlarını sarsar ve bir ülkenin çöküşüne doğru atılan ilk adımdır. İkinci adım, hukuk sisteminin bozulmasıdır. Bir ülke ayakta kalmak istiyorsa, en başta adalet sağlam ve tarafsız olmalıdır. Ancak, güç bir kişide toplandıkça, hukuk sistemi de adaletten sapmaya başlar. Yargıçlar bağımsızlıklarını yitirir, yasalar belli grupların lehine değişir, muhalif sesler suçlu ilan edilir. Bu noktada, adalet mekanizması tamamen iktidarın kontrolüne girer ve toplumun gözünde güvenilirliğini kaybeder. Halk artık hukuka güvenmez, adaletin parayla ya da iktidarla satın alındığını düşünmeye başlar. Böyle bir toplumda, hukuk insanları korumak yerine cezalandırma aracına dönüşür ve toplumun genel huzuru da bozulur. Bu, bir ülkenin toplum yapısını kökten sarsan ve çöküşe zemin hazırlayan adımlardan biridir. Medya, bir ülkenin en güçlü silahlarından biridir. Çünkü halk, bilgiye medya aracılığıyla ulaşır. Ancak, bir ülkenin çöküşe gitmesi için medyanın özgürlüğünü yok etmek oldukça etkili bir yöntemdir. Bağımsız gazeteciler, yazılarında iktidarın yanlışlarını sorgular, topluma gerçekleri gösterir. Fakat medya susturuldukça, halk sadece iktidarın izin verdiği bilgilere erişebilir. Gazeteler, televizyon kanalları ve sosyal medya hesapları adeta bir propaganda aracına dönüşür. Artık gazeteciler değil, iktidarın sözcüleri konuşur. Halk, gerçeklerden koparılır, manipüle edilmiş ve tek taraflı bir bilgi akışı ile, düşünce yapıları istenilen yöne çekilir.
Her ülkede farklı görüşler, eleştirel sesler, bir denge unsuru olarak bulunur. Ancak çöküşe gitmenin dördüncü adımı, bu farklı görüşleri susturmaktan geçer. Muhalefet partileri, muhalif medya kuruluşları, sivil toplum örgütleri ve eleştirel düşünen akademisyenler, vatana ihanetle suçlanarak ya da toplumsal kargaşa yaratmakla itham edilerek susturulurlar. Bu yöntemle, halkın gözünde muhalefetin meşruiyeti sorgulanır hale gelir. Böylece toplum, sadece iktidarın sesini duyar, sadece bir bakış açısıyla olaylara bakar. Farklı düşünceler, çeşitlilik ve özgürlük kaybolur, toplum giderek tek sesli, tek renkli ve itaatkar bir yapıya bürünür. Bir ülkenin çöküşe sürüklenmesi için, toplum içinde düşmanlık ve kutuplaşma tohumları ekmek etkili bir yöntemdir. Farklı etnik kökenler, dini inançlar, siyasi görüşler birbirine düşman gibi gösterilir, halk birbirine yabancılaştırılır. İnsanlar, artık komşularını, arkadaşlarını bile düşman olarak görmeye başlar. Bu düşmanlık, toplumda birliği yok eder ve bir arada yaşama kültürünü bozar. Bu süreçte, farklı grupların birbirlerine duyduğu nefret, ülkedeki gerilimi artırır. Toplumun bir araya gelerek iktidarı sorgulamasını imkansız hale getirir. Ekonomi, bir ülkenin bel kemiğidir. Eğer ekonomi istikrarlı ve güçlü değilse, toplumda huzur ve refah da sağlanamaz. Ekonomiyi zayıflatmak, yolsuzlukları artırmak ve kaynakları adil olmayan bir şekilde dağıtmak çöküşü hızlandırır. Halk, artan işsizlik, enflasyon ve geçim sıkıntısı ile mücadele ederken, temel ihtiyaçlarını karşılayamaz hale gelir. Bu durum, hem toplumsal moral çöküşüne hem de iktidara karşı bir güvensizlik dalgasına yol açar. Eğitim, bir ülkenin geleceğini şekillendirir. Fakat eğitim sistemi kasıtlı olarak zayıflatıldığında, nesiller eleştirel düşünme becerisinden uzaklaşır ve bilinçsiz bireyler haline gelir. Eğitimde kalite düşürülür, bilimsellikten uzaklaşılarak belirli ideolojilerin dayatıldığı bir müfredat uygulanır. Böylece, toplumda bağımsız düşünme yeteneğine sahip bireyler azalır, iktidarın etkisinde kalan ve sorgulama alışkanlığı olmayan bir gençlik yetişir. Bu gençlik, bir ülkenin geleceğini de belirsizleştirir. Bir ülkenin kimliği, tarihine ve kültürüne dayanır. Ancak bu değerler çarpıtılarak yok edilmeye çalışıldığında, toplum geçmişine yabancılaşır. Tarihi olaylar çarpıtılır, halkın geçmişine dair gurur duyacağı figürler itibarsızlaştırılır veya unutturulur. Bu, toplumun kendi geçmişine güvenini azaltır, aidiyet duygusunu yok eder ve insanları ortak bir kimlikten yoksun bırakır. Çöküş yolunda ilerleyen bir ülke, dostlarını ve müttefiklerini kaybetmeye başlar. Diplomatik ilişkilerin kötüleşmesi, uluslararası arenada yalnızlaşmasına ve ekonomik yaptırımlarla yüzleşmesine yol açar.
Bu yalnızlaşma, ülkenin içe kapanmasına, diğer ülkelerle ticaret ve işbirliğini kaybetmesine sebep olur. Bu süreçte ülke, kendi kabuğuna çekilmiş, dış dünyadan izole olmuş bir hale gelir. Son adım, toplumun üzerinde sürekli bir korku iklimi yaratmaktır. İnsanlar artık kendilerini güvende hissetmez, sürekli olarak tehdit altında olduklarını düşünürler. Her şeyin gözetim altında olduğu, özel hayatın bile ihlal edildiği bir ortamda, insanlar özgürlüklerini kaybeder. Korku, bireylerin sesini keser, kimse iktidarı sorgulamaya cesaret edemez. Bu korku ortamı, ülkenin çöküşünü hızlandıran en etkili yöntemlerden biridir. Şimdi soru şu: sizce bugün bu adımların izlerini taşıyan ülkeler var mı?